Merhabalar, belki siz de yaşamışsınızdır. Hani tam zirvede sattım diye sevinirken bir bakmışsınız hisse uçmaya devam ediyor. Veya o piyasa düşerkenki endişe, e, ne yapacağını bilememe hali. Yatırım dünyası gerçekten kafa karıştırıcı olabiliyor, değil mi? İşte tam da bu sebeple bugün Wall Street'te kırk yılını geçirmiş bir isme odaklanıyoruz, Dick Davis. Hem yayıncı hem de başarılı bir yatırım bülteni editörü olmuş. Yani piyasayı hem içeriden hem dışarıdan görmüş. The Dick Davis Dividend kitabına yakından bakacağız.
Evet, amacımız burada Davis'in o engin tecrübesinden damıttığı e, gerçekten işe yarar bilgeliği, temel ilkeleri sizin için ayrıştırmak. Yani o günlük piyasa gürültüsünü bir kenara bırakıp e, zamana direnen gerçeklere odaklanmanıza yardımcı olmak istiyoruz. Yatırım yolculuğunuzda daha net, daha güvenli adımlarla ilerlemeniz için.
Aynen öyle. Neleri konuşacağız? Piyasaların gerçek doğası ne? Kendi yatırımcı psikolojimiz bize nasıl oyunlar oynuyor? Davis'in temel ilkeleri neler? Ki burada endeks fonları var ama bir de alçak gönüllülük gibi ilginç başlıklar da var. Ve tabii hemen uygulayabileceğimiz pratik çıkarımlar. Hazırsanız başlayalım o zaman. Davis kitaba bayağı iddialı bir giriş yapıyor. Diyor ki piyasa temelde bilinemez, tahmin edilemez ve çözülemez. Şimdi bu her gün tahmin bombardımanına tutulduğumuz bir ortamda e, epey radikal bir söz. Bu ne anlama geliyor bizim için?
Bu aslında şunu gösteriyor, kararlarımızı alırken mantıktan çok e, insan duyguları, korku, umut, açgözlülük, hani o güçlü hisler ne kadar baskın. Davis'e göre yatırımcıların genelde piyasadan daha az kazanmasının ana nedeni tam da bu duygusal tepkiler. Yani piyasayı böyle saf mantıkla, neden sonuçla açıklamaya çalışmak çoğu zaman boşa kürek çekmek gibi bir şey.
Bir de haberler meselesi var. Davis uzun vadeli yatırımcı için diyor, günlük haberlerin yüzde doksan dokuzu aslında alakasız. Bu da çok iddialı. Hatta meşhur sözü var, piyasa liderlik eder, haberler takip eder.
Evet evet.
Yani piyasada bir hareket oluyor, sonra biz ona bir neden buluyoruz. Ama belki de o neden sonradan uydurulmuş, değil mi? Çok ilginç bir bakış açısı.
Kesinlikle. Ama Davis tamamen karamsar değil. Şunu da ekliyor. Piyasanın iniş çıkışlarında bir tür simetri, yani ortalamaya geri dönüş eğilimi var. Aşırılıklar kalıcı olmuyor. Ve daha da önemlisi, geriye dönüp bakınca yüz yılı aşkın süredir devam eden köklü bir yükseliş trendi var piyasalarda.
Hmm.
İşte uzun vadeli bakış açısı burada devreye giriyor. Kısa vadeli gürültü ne olursa olsun büyük resimde yön yukarı olmuş. Bu perspektif paniğe kapılmamak için en önemli çıpa diyor Davis.
Peki madem uzun vadede yön yukarı, piyasa bir şekilde dengeleniyor falan, neden bu kadar çok yatırımcı, hatta profesyoneller bile sanki sürekli hata yapıyormuş gibi görünüyor?
Davis burada Wall Street'in o uzmanlık miti dediği şeye bayağı sert giriyor.
Evet evet, körlerin körleri yönettiği bir durumdan bahsediyor hatta.
O kadar yani.
Yetenekle şansı ayırmanın ne kadar zor olduğunu vurguluyor. Yani e, biraz Nassim Taleb'in kitaplarındaki gibi hani piyasada çok başarılı görünen bir sürü isim aslında belki de sadece doğru zamanda doğru yerde olan şanslı aptallar olabilir diyor. Şans faktörü çok küçümseniyor genellikle.
Finans medyasına da dokunduruyor, değil mi? Özellikle C N B C gibi kanalların o sürekli kısa vadeye odaklanması, sürekli bir aksiyon alma, bir şey yapma hissi yaratması.
Aynen.
Nobel ödüllü Paul Samuelson'un lafı geliyor aklıma. Yatırım dediğin boyanın kurumasını izlemek gibi olmalı. Heyecan istiyorsan Las Vegas'a git diyor.
Davis de bu medya baskısının yanlış kararlara ittiğini söylüyor.
Bir başka yaygın tuzağa daha işaret ediyor. Hani şu araştır sonra yatırım yap mantrası kulağa çok doğru geliyor ama Davis bunun çoğu bireysel yatırımcı için saçmalık olduğunu söylüyor.
Neden peki?
İki temel nedeni var. Birincisi finansal tabloların, raporların karmaşıklığı. Yani eski bir S E C baş muhasebecisi bile anlaşılmaz demiş bu raporlara, düşünebiliyor musunuz?
İkincisi, e, çoğu insanın böyle derinlemesine bir analiz için ne vakti var ne de eğitimi, yani o idealize edilmiş araştırma süreci pratikte pek işlemiyor diyor.
Temel ilkeleri devreye giriyor. İlki de belki en şaşırtıcısı alçak gönüllülük.
Evet, bu gerçekten ilginç ve önemli. Davis diyor ki, yatırım dünyasında bilmiyorum ya da yanılmışım diyebilmek aslında bir zayıflık değil, tam tersine bir güç göstergesi.
Güvenilirlik yani.
Aynen, güvenilirlik. Her şeyi bildiğini iddia edenlerden ziyade, belirsizliği kabul edenlere daha çok güvenmek lazım diyor. Bu alçak gönüllülük, egomuzun kararlarımızı ele geçirmesini de engelliyor bir yandan.
İkinci ilke de çok pratik, madalyonun hep iki yüzünü görmek. Davis buna artılar sütunu A ve eksiler sütunu B diyor. Yani bir yatırım fikrinin sadece iyi yanlarını değil, bütün olası risklerini, eksilerini, neden yürümeyebileceğini de dürüstçe listelemek.
Bu yaklaşımın güzelliği şu, olası kötü senaryoları baştan bilirseniz, işler ters gidince panik yapma ihtimaliniz azalıyor. Sürprizleri azaltıyor. Daha dengeli karar veriyorsunuz. Hatta Davis şey diyor, hani sürekli karamsar konuşan analistler vardır ya,
Evet evet, hep felaket tellallığı yapanlar.
onların bile değerli bir işlevi var diyor. Bize riskleri hatırlatarak denge sağlıyorlar. İki tarafı da dinlemek lazım.
Ve geldik belki de Davis'in en bilinen önerisine. Varlıkların büyük kısmını, mesela yüzde seksenini pasif endeks fonlarında tutmak, kalan yüzde yirmi ile de isterseniz daha aktif oynamak. Neden bu yüzde seksenlik pasif kısım bu kadar önemli?
Birkaç temel sebebi var. Birincisi, maliyetleri çok düşük. Aktif fonlar gibi yüksek yönetim ücretleri, araştırma masrafları falan yok. Uzun vadede getirinizden daha az kesinti oluyor.
Çok önemli bu.
İkincisi, anında geniş bir çeşitlendirme sağlıyorlar. Tek bir hisseye değil, bütün piyasaya ya da büyük bir kısmına yayılmış oluyorsunuz. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, o sürekli bahsettiğimiz duygusal karar verme tuzağını büyük ölçüde bertaraf ediyorlar.
Yani alıp unutuyorsun gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Alıp unutuyorsun, piyasa inerken çıkarken sürekli alsat yapma dürtüsünü engelliyor. Bir nevi otomatik pilota bağlıyorsun yatırımını. O yüzde seksenlik kısım sizin güvenceniz oluyor. Kalan yüzde yirmi ile isterseniz biraz daha heyecan arayabilirsiniz ama ana para güvende kalıyor. Bu basit oran aslında çok derin bir bilgelik içeriyor.
Davis'in dikkat çektiği bir çelişki de var bu noktada. Finans profesyonelleri kendi paralarıyla genelde endeks fonlarını alırken müşterilerine daha çok aktif fonları öneriyorlarmış.
Evet, bu da düşündürücü tabii. Aktif fonların yüksek ücretlerinin getiriyi nasıl yediğini, çok az yöneticinin piyasayı istikrarlı yenebildiğini gösteren bir sürü çalışma var zaten. Endeks fonları ise size piyasa getirisini yani ortalamayı çok düşük maliyetle sunuyor ve bunu başarıyor da genelde.
Bir diğer ilke, makul bir giriş seviyesi. Yani ne ödediğine dikkat etmek. İyi alınmış bir hisse yarı yarıya satılmıştır diye bir sözü var.
Evet, bu aslında kendine bir güvenlik marjı bırakmak demek. Çok kaliteli dev şirketler bile, mesela I B M veya üç M gibi, eğer zirve fiyattan alırsanız sizi yıllarca zararda bekletebilir diyor. Yani şirketin kalitesi kadar, hatta belki daha fazla, onu hangi fiyattan aldığınız önemli.
Peki ya tutarlılık? Stratejiye sadık kalmak?
Kesinlikle. Buna da çok vurgu yapıyor. Hangi stratejiyi seçerseniz seçin, değer mi, büyüme mi, temettü mü, neyse ne, asıl önemli olan o stratejiye sadık kalmak. Piyasa popülerliği değiştikçe sürekli oradan oraya savrulmak genellikle kaybettiren bir oyun.
Hmm.
Hatta Mark Albert'ın yatırım bültenleri üzerine yaptığı araştırmalara atıfta bulunuyor. En başarılı bültenlerin ortak özelliği, piyasa ne olursa olsun kendi stratejilerine bu sadakati göstermeleriymiş.
Son olarak da o üç sihirli bileşenden bahsediyor. Şans, uzun ömür ve derin cepler. Bunlar biraz daha felsefi gibi ama çok gerçekçi aslında.
Aynen. Şansın rolünü asla küçümsememek lazım diyor. Bazen en iyi planlar bile tutmayabilir, bunu kabul etmek gerek. Uzun ömür, yani zamanın lehinize çalışması için piyasada kalabilmek. Bileşik getirinin gücü zamanla ortaya çıkıyor. E, bu da dolaylı olarak sağlığınıza dikkat edin demek.
Mantıklı.
Derin ceplerdir finansal dayanıklılık demek. Yani piyasa çakıldığında veya beklenmedik bir harcama çıktığında yatırımlarınızı panikle satmak zorunda kalmayacak kadar kenarda paranızın olması.
Ya da tam tersi, düşüşlerde fırsatları değerlendirebilecek gücünüzün olması. Bunlar çok kritik yapısal avantajlar.
Kitapta otuz beş altın öğüt diye bir bölüm de var. Daha bir sürü pratik tavsiye sıralıyor orada. Mesela ne zaman satmalı sorusunun net bir cevabı yok diyor. Kişiye göre değişir.
Evet, o çok sorulan bir soru ama cevabı basit değil. Başka ilginç şeyler de var. Mesela C E O'ların kendi şirket hisseleri hakkındaki yorumlarına çok kulak asmayın diyor. Genelde taraflı ve zamanlama konusunda başarısız olurlar.
Doğru.
Bir de büyük şirket birleşmeleri genellikle hissedarlar için değil, daha çok yöneticiler ve danışmanlar için iyidir diyor. Bu da akılda tutulması gereken bir nokta.
Peki o yüzde yirmilik aktif kısım için ne öneriyor? Hani tamam, endeks fonları ana kısım ama o yüzde yirmiyi nasıl yöneteceğiz?
Orada da bazı ipuçları veriyor tabii. Mesela e, güvenilir, uzun geçmişi olan yatırım bültenlerini takip etmek. Prudent Speculator veya Value Line gibi yayınları örnek veriyor. Ya da Warren Buffett gibi ustaların portföylerini takip etmek, hani piggybacking deniyor ya.
Anladım.
Hisse senedi tarama araçlarını kullanmak diyor, hani belirli kriterlere uyan hisseleri bulmak için bir başlangıç noktası olarak. Ve William O'Neill'ın CAN SLIM'i veya Joel Greenblatt'in sihirli formülü gibi başarılı olmuş, kanıtlanmış sistemleri incelemekte o yüzde yirmilik kısım için fikir verebilir diyor.
Kitabı okurken benim de dikkatimi çekti. Davis sık sık alıntılar yapıyor ve bazı ana fikirleri tekrar tekrar söylüyor. Bilinçli mi yapıyor bunu acaba?
Kesinlikle bilinçli, kendisi de söylüyor zaten, önemli derslerin, temel ilkelerin okuyucunun zihnine iyice yerleşmesini istiyor, tekrardan çekinmiyor bu yüzden. Karmaşık detaylardansa bu ana prensipler kalsın akılda istiyor. Bir de doğru türde ödev dediği bir şey var, o da ilginç.
Nedir o?
Klasik yatırım kitaplarını okumak, yani saatlerce finansal tablo çözmeye çalışmak yerine Benjamin Graham, Peter Lynch, John Bogle gibi duayenlerin yazdığı, zamana meydan okumuş kitaplardaki bilgeliği özümsemek çoğu kişi için daha değerli olabilir diyor. Teknik detaylarda boğulmaktansa felsefeyi anlamak daha önemli.
O zaman toparlayalım. Dick Davis'in bu kırk yıllık deneyiminden süzülen ana mesajlar ne? Sanırım en başta piyasanın doğasını kabul etmek. O bilinmezliğini, duygusal gelgitlerini yani.
Evet, sonra kendi kararlarımızda alçak gönüllü olmak, bilmiyorum diyebilmek, hata yapabileceğimizi kabul etmek, uzun vadeli bir bakış açısına sahip olmak ve kısa vadeli gürültüyü umursamamak. Ve tabii maliyetleri düşük tutmak, özellikle endeks fonlarıyla.
Ve belki de en önemlisi, tüm bunların altında yatan şey, kendi duygusal tepkilerimizin farkında olmak. Özellikle korku ve açgözlülüğün kararlarımızı ele geçirmemek. Davis'in dediği gibi en büyük düşmanımız genellikle piyasa değil, kendimiziz.
Aynen öyle.
Bu açıdan bakınca o yüzde seksen pasif, yüzde yirmi aktif portföy önerisi hem bu duygusal tuzaklara karşı bir kalkan oluşturmak hem de yatırımın o eğlenceli kısmına da kontrollü bir yer açmak için oldukça dengeli, pratik bir çerçeve sunuyor. Ama tabii ki bu oranlar kişiye göre ayarlanabilir. Herkesin durumu farklı.
Kesinlikle. Bu bir kalıp değil, bir düşünce yapısı sunuyor daha çok. Ve işte tam da bu noktada size üzerine düşüneceğiniz bir soru bırakalım. Davis, duygusal tuzaklardan kaçmak için büyük ölçüde pasif araçları, endeks fonlarını öneriyor. Peki ya siz? Kendi yatırım kararlarınızda duygularınızın korku, heyecan, pişmanlık, aşırı güven ne kadar rol oynadığını hiç düşündünüz mü? Bu kaçınılmaz duygusal iniş çıkışları yönetmek için sizin kişisel stratejileriniz neler olabilir ya da neler olmalı? Bu sorularla sizi baş başa bırakalım. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.